كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Peki hocam, bir Müslüman bir mezhebe bağlanmak zorunda değilken ve kabirde hangi mezhepten olunduğu sorulmayacakken eski zamanın din alimleri neden dine farklı yorumlar getirerek insanları bu şekilde kamplaştırdı?
Büyükler der ki mezhepsizlik küfre götüren bir köprüdür. Her insan bir mezhebe uymak zorundadır. Mezhepsizlik diye bir şey yoktur. Bak.
Ama Kur'an'da yeri yok.
Nasıl yeri yok? Ayet var ya. Bunlarla alakalı benim 2-3 tane sohbetim var. Kur'an'da ayet var. Ayet. Şöyle özetleyeyim kafası almayanlar için. Bu ayeti detaylı araştırabilirler. Uzun bir mevzu. Ben çünkü çok basite indirgeyeceğim. İnsanlar anlasın diye. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kere kan aldırmış. Kan aldırmış.
Evet.
Peşine namaza durmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kere daha kan aldırmış. Abdest alıp sonra namaza durmuş. İmam-ı Şafii kan aldırıp hemen namaza durduğu kısmı almış. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu bir kere yaptı. Yaptığını hemen alıyor İmam-ı Şafii. İmam-ı Hanefi diyor ki, İmam-ı Azam Ebu Hanife diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kere diyor kan aldırdı. Peşine abdest aldı. Abdestten sonra namaz kıldı. İmam-ı Azam Ebu Hanife diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kan aldırdıktan sonra abdest aldıysa demek ki kan oruç abdesti bozuyor. İmam-ı Şafii diyor ki ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kere kan aldırdı. Abdesti bozulmadı. Ne demek bozulmadı? Peşine namaza durdu. Demek ki burada bir şeye ruhsat veriliyor. Şafii mezhebi kan aldırdıktan sonra namaza durduğu için vücuttan kan akması diyor, abdesti bozmaz.
İşte neden böyle bir fikir ayrılığı hocam?
Kolaylıktır. Bak hemen söyleyeyim, devam edeceğim. Bitmedi. Bak kolaylık. Ben sana bir örnek vereyim. Ben bir kere ağzımdan ameliyat oldum. Bak ağzımdan ameliyat oldum. Damağımdan et kesildi benim. Dişimin dibine, Allah razı olsun.
Geçmişler olsun hocam.
Dişimin dibine o et şey yapıldı. Neyse işte yapıştırıldı. Benim ağzımda bir hafta boyunca sürekli kanama oldu. Ben Hanefi mezhebindenim. Sürekli kanama olduğu için benim abdestim oluyor mu? Olmuyor. Namazım oluyor mu?
Olmuyor.
Olmuyor. Neye göre amel edeceğim ben? Şafii'ye göre amel edeceğim. Anlaşıldı mı burası bak?
Yani işimize geldiği gibi mi hareket edeceğiz hocam?
Kolaylık. Hayır. Mezhepler arasında kolaylıktır. Hanefilerde kan akınca oruç, namaz bozuluyor, abdest bozuluyor. Ama Şafilerde bozulmuyor. Herkes Hanefi olsaydı sadece kan akması, hani mezhep olmasaydı, misal diyorum, hani anladığınız şekilde konuşayım. Kan akması abdesti bozmasaydı ya da sadece bozsaydı.
Evet.
Bu sefer ne olacaktı? Sürekli kanaması olan insanlar oluyor. Bu adam namaz kılmayacak mı? Bu adam abdest almayacak mı? Ne yapıyor? Şafii'ye göre amel ediyor. Mesela başka bir örnek vereyim. Şafii erkeklerde bir kadının eline değdiği zaman abdesti bozuluyor.
Evet.
Şimdi Hanefilerde böyle bir şey var mı? Yok. Şafiler Kabe'de ne yapıyor hac zamanında? Hanefi'ye uyuyorlar. Al sana kolaylık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiçbir kadına eliyle dokunmamıştır. Akabe biatları sırasında olması lazım. Kadınlar mesela erkekler tabi olduğu zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elini tutarak tabi oldu. Hanımlara da bir rivayette şöyle geçer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir leğen gibi bir şey kabın içine su koyardı. Ellerini onlar koyardı. Kadınlar da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eline elini değdirmeden aynı kaba elini koyardı. Biat sayılıyordu. Bak şimdi kadının eline değmiyordu.
Anladım.
Şimdi mezhepler aslında kolaylıktır. Aslında insanlar biraz düşündüğü zaman bu meseleler çok kafa yoracak mesele değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabilerden birini bir vali olarak tayin etti. Sahabenin ismini unuttum. Allah affetsin. Dedi ki gittiğin yerde dedi bir karar vereceğin zaman bir önüne bir sıkıntı çıkan neyle dedi amel edersin? Dedi ki ayetle amel ederim. Dedi ki ayette yoksa. Dedi ki hadisle amel ederim. Dedi ki ne ayette ne var ne hadiste var dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O sahabe dedi ki ben dedi ayetten hadisten bulamadığım zaman diyor kendi mantığımla yorumlarım, hangisi ayete hadisi en uygunsa onun kararını veririm. Şu anda sahabe ne dedi? Yani kararı az çok kendi içtihadıma göre veririm. Normalde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne demesi lazımdı? Sen nasıl kendi kafandan fetva verirsin demesi lazım değil mi?
Doğru.
Ayet yok, hadis yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elhamdülillah dedi. Dedi isabet ettin. Bak şimdi. Bu da mezheplerin bir kolaylığıdır. Sen Şafii mezhebinde böyle, Hanefi'de böyle, Hanbeli'de böyle, Malik'te böyle demeyeceksin. Aslında hepsi bize bir kolaylıktır.
Anladım hocam. Peki hocam, Arap ülkeleri İstanbul'un fethini kutlamaz iken biz Türkler neden başka Müslüman ülkelerin kutlamadığı Mekke'nin fethini kutluyoruz?
Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? İstanbul'u fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden ordu ne güzel ordu diyor değil mi?
Doğru.
Biz elhamdülillah bu hadisle amel etmiş bir ecdadın torunlarıyız. Biz bunu elbette kutlayacağız. Çünkü fetheden biziz. Başkalarının kutlamaması bizim umurumuzda bile değil. İsterse kutlasın, isterse kutlamasın. Hiç problem değil. Çünkü fetheden alan biziz. Mevzu bu kadar basit. Biz aldık kardeşim, bizim hakkımız. Onlar ister kutlamasın, ister kutlasın. Mekke'nin fethini neden kutluyoruz?
Neden sahip çıkmıyorlar ama Müslüman ülke olarak?
Çünkü ben onu da söyleyeceğim. Onu da söyleyeceğim. Çünkü Mekke bizimdir.
Onların da ama.
Bak hayır, dinlemiyorsun bak şimdi. Dinlemiyorsun beni sen şimdi.
Tamam.
Ben sana söyleyeceğim. Mekke hepimizin. Niye? Mekke'de Kabe var. Kabe bütün Müslümanların değil mi?
Evet.
Bu kadar basit. Ama İstanbul sadece bizim elhamdülillah. Hangisi gelip atıyorum İstanbul'da ben böyle şöyle yapacağım, ben böyle yapacağım diyebiliyor mu? Diyemez.
Diyemiyor.
Ama biz gideriz Kabe'de, Mekke'de istediğimiz gibi amel ederiz. İşte haccımızı yaparız, umremizi yaparız. Kutsal bir mekan olduğu için Müslümanlara ait. Orası Müslümanlara ait. Hepsinin oraya gitmesi zorunlu zaten. Allah Celle Celaluhu bize bunu emrediyor. Allah Celle Celaluhu'nun emri olduğu için biz bunu kutlamak zorundayız. Şimdi Bak arada bir şey dedin sen. Ne dedin? Araplar dedin, işte Türklerin şeyini kutlamıyor. Kardeşim bak 50 kere söyledik bunu. Lawrence diye bir namussuz var. Lawrence diye bir namussuz. İngiliz ajanı. Ne yaptı? Yemedi, içmedi. Araplarla Türklerin arasını bozdu mu?
Bozdu.
Bozdu. Şu anda Araplarla Türkler kardeş olması lazım ya. Zaten ayette ne var? İnnemel müminune ihvetun. Ayet var. Muhakkak ki Müslümanlar kardeştir diye bir ayet var. Ama Lawrence denen zındık kafir bu kardeşliği bozdu. Arapları Müslümanlara, soldan dönelim. Müslümanları, Türkleri Araplara, Arapları Türklere düşman etti bu adam. Tabii ki de Araplar kutlamaz. Tabii ki de Müslümanlar bu Araplar der. Haşa ve kella. Kimse bu kelimeyi kullanamaz. Ne Araplar Türkler için bu Türkler böyle böyle. Hadis-i şerif var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Utruku Türke ve la terakukum. Türkler size bulaşmadıkça siz Türklere bulaşmayın. Hadis-i şerifi var. Daha başka bir şey söylemeye gerek var mı? Bence yok.
Peki hocam, ne mutlu Türk'üm diyene sözünü söyleyebilir misin?
Ne mutlu Müslüman Türk'üm diyebilirsin. Çünkü bir adam Türk olup da Hristiyan olursa cehennemde. Bir adam Türk olup Yahudi olursa cehennemde. Bir adam Türk olup ateist olursa cehennemde. Ne kadar mutlu olursan ol cehennemdesin. Ama ne mutlu elhamdülillah Müslüman Türk'üm diyene. Bu kadar basit.
Müslüman Türk'üm diyeceğiz.
Hayır bak, mantıklı olan bu zaten. Bak mantık çerçevesinde düşününce Müslüman olmayınca cennete gider misin? İstediğin kadar mutlu ol. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hadi dedik. Müslüman diyelim. Ulan cehennemde yandıktan sonra mutlu olsan ne olacak? Anladın mı mevzuyu?
Anladım.
Cehennemde mutsuz olacaksın.
Anladım hocam.